Herkese merhaba. İstanbul temsilcisi Mario ben. Şu anda İstanbul ofisimizin girişinde bulunuyorum. Sizlerle genel bir sohbet yapıp hem biraz İstanbul ofisimizden bahsedip şimdiye kadar neler yaptık, ofisimiz nerede bulunuyor, bunlardan bahsetmek istiyorum. Şu anda ben ofisin girişindeyim. Girişini de göstermiş olayım size. Arabayla buradan gelebiliyorsunuz. Burası Piyalepaşa Bulvarı. Buraya iki şekilde gelebilirsiniz. Ya kendi arabanızla ya da Osman Bey ve Taksim metrolarında inip taksi alıp gelebilirsiniz. Buradan giriş yaptıktan sonra dümdüz ilerliyorsunuz. Ben size şimdi bizim ofiste tanıtacağım. Devamında otoparkın girişini gösteriyor olacağım. Ocak 2025'ten itibaren Piyalepaşa Hanspaces'da faaliyet göstermeye başladık. 9. ayımızı doldurduk. Herkese iyi kışlar da diliyorum. Eylül'e geldik. Yazın sıcağı da henüz peşimizi bırakmadı. Bugün galiba İstanbul'da 26-27 derece var. Şimdi burada göreceğiniz üzere Hanspaces yazıyor. Bizim ofisimiz bu binanın 4. katında yer alıyor. Eğer yaya yoluyla gelirseniz direkt buradan karşıya geçip kırmızı binanın içinden geçebilirsiniz. Şimdi sizi otoparka doğru da götürüyorum. Biz bu 9 ayda yaklaşık 7 tane seminer gerçekleştirdik. Bunların 6'sına Kostas da geldi. Kışın onun epey yoğundu. 2 haftada bir, 3 haftada bir hem İstanbul hem de İzmir yapıyordu. Muhtemelen İstanbul, İzmir ve geri kalan bütün şehirlerde yaklaşık 20-25 tane seminer gerçekleştirdi diyebilirim. Costa cidden çok yoğun çalışıyor. İşkolikliğin üzerinde bir seviyede diyebilirim. Benim de burada temel amacım aynı şekilde Oya Hanım da aslında Costa'nın Türkiye'deki işlerini olabildiğince hafifletebilmek. Şimdi biz otopark girişine geldik. Buradan giriş sağladıktan sonra arabanızı park ediyorsunuz. Sonra da çıkabileceğiniz yerleri de size şimdi gösteriyor olacağım. İstanbul ve İzmir dışında Ankara, Bursa ve Bodrum'da da seminerler yaptık. Eğer başka yerlerde de seminerler yapmamızı istiyorsanız lütfen bu videonun altında yorumlara yazarsanız çok seviniriz. Sizin yorumlarınız doğrultusunda o şehirlere gelip seminerler yapıyor olacağız. Arabanızı park ettikten sonra Şuradaki çıkıştan eğer çıkarsanız buradan geçiyorsunuz. Benim aslında şu anda yapmış olduğum rotayı yapıyor olacaksınız. Ve burada yine Hanspace yazısının altında Bon Cafe var. Oradan içeri girerseniz, kahvenin arkasına geçerseniz turnikelere denk geliyorsunuz. Oradan da giriş sağlayabilirsiniz. İki tane girişimiz var. Eğer asansörden çıkmazsanız yürüyen merdivenlerden de çıkma ihtimaliniz var. Yine aynı şekilde sola döneceksiniz ve Bon Cafe'den giriş yapıyor olacaksınız. Bana sürekli sorular geliyor. Siz Costa Bey'le birlikte misiniz? Başka yerlerle de çalışıyor musunuz? Ben Kostas Bey'le birlikteyim. Şöyle birlikteyim. Biz aslında birbirimize bağlıyız. Yani bana gelen bütün yatırımcılar eğer Atina'ya gitmek istiyorlarsa sadece Kostas Bey'e gidiyorlar. Başka kimseye gitmiyorlar. Eğer yatırımcılarımız doğrudan Kostas Bey'le iletişime geçiyorlarsa, kendileri İstanbul'daysa bana yönlendiriyorlar. Eğer İzmir'deyse Oya Hanım'a yönlendiriyorlar. Biz ondan birbirimize bağlıyız. Ne ben ne Oya Hanım çalışanlar değiliz. Bazen böyle karışıklıklar oluyor. Niye çalışanlar değiliz'e vurgu yaptım? Çünkü bazen o güven sorunu hissedebiliyorum. Bana rahat yaklaşamıyor bazı yatırımcılar. Bunu açığa kavuşturmak istedim. Bizim çarşımız böyle. Bir sürü kahve, restoran, dükkan, alt katı da var. Ben şu anda genel bir sohbet yapmak istedim. Hem ofisimizin olduğu yeri görebilmeniz için. Çünkü bana bazen soruyorlar, Piyale Paşa nerede? Piyale Paşa, Dolapdere'nin, Kurtuluş'un yan semti. Burası eskiden dere yatağıydı. Belki buraları biliyorsunuzdur. Aynı zamanda Polat İnşaatları olarak da geçiyor. Burası ulaşım olarak gayet kolay bir yer. Videonun altına size adresi de koyacağım. Onun dışında bu videonun altına merak ettiğiniz tüm soruları da sorabilirseniz sohbetimizi sizlerle devam ettirmiş olurum. Haftaya Atina'ya gidiyorum. Costa ile beraber olacağız. Atina ile ilgili merak ettiğiniz sorular varsa onları da Costa'ya iletebilirim. Bizim ofisimizin yeri böyle.
Şimdi kışa geldik. Costa tekrar yoğun bir seyahat temposuna girecek. Ekim, Kasım, Aralık her ay hem İstanbul hem de İzmir'de olacak. Videonun başında söylediğim gibi eğer başka yerlere gelmemizi istiyorsanız lütfen bu videonun altına yazın. Bir sonraki videoya görüşmek dileğiyle.